Mustafa Reşit Akçay Türk futbolunda gereken değeri görmedi.
Güvenilmedi diyelim.
Trabzonspor'dan ayrılmasaydım şampiyon olabilirdik.
Doğrudur. Bu da kendine güvenen birinin konuşması olsun.
Bulup getirdiğim oyuncular arasında en kariyer yapan isim Badou Ndiaye oldu.
Doğrudur.
Türkiye futbol ülkesi değildir.
Yanlış.
Yabancı sınırının Türk futboluna faydası yoktur.
Yasaklamak Türk futbolunun gelişmesine etkisi yoktur demek doğru değil.
Türk futbolunun kurtuluşu altyapıdır.
%1 milyon.
Endüstriyel futbol oyunu geriye götürdü.
Ortak kullanımı, sadakati, samimiyeti ve dürüstlüğü ortadan kaldırdı.
Trabzonspor rakiplerine göre bu sene daha yetersiz bir kadro kurdu.
Oyun formatını tam oluşturamadı, geride kaldı.
Nwakaeme'nin Trabzonspor'dan ayrılması doğruydu.
Hocanın bir planı varsa ve bu planın içerisinde böyle bir oyuncu yoksa ayrılması normaldi.
Şampiyonluk sonrasında Trabzonspor'un bu sezon içinde bulunduğu düşüşü bekliyordum.
Bekliyordum. Başarıya ulaşmış olmak enerjilerinin bir bölümünü aldığını düşünüyorum.